Aga burayı görünce Steam P U B G'de aldığım kill geldi aklıma. Bak şimdi elimde M dört var. Lazer takılı. Tam buradan, tamam mı? Şöyle zıpladım. Yok pardon pardon pardon. Tam burası değil. Şöyle. Heh, şuralarda bir yerdeyim. Şöyle geldim, bir zıpladım şuradan. Buradan mıydı lan? Neyse şurada da ağaç vardı sanırım. Zıpladım şöyle. Şurada adam yatıyor, tamam mı? Bana bir sprey bastı, ben şuraya girdim. Çömdüm buraya. Şurada ağaç var. Ondan sonra kitimi bastım mı basmadım mı hatırlamıyorum. Şöyle bir vurdum adamı. Çok mükemmel killdi ya. Ses. Önüme bakmıyorum. Kulaklığım olmasa botu öleceğim. Oo. Bak şimdi. altı x'im var arkadaşlar, gelin. Oo. Gel. Geliyorum. Dur lan kaldırayım, dur dur dur. Örnek davranış, örnek davranış. Gel lan dur, atma, hayır hayır hayır. Atma, atma. Kaldıracağım. Özür dilerim. Beni duymuyor. Allah be, ayağım vurdum. Hadi Allah'ım lan oğlum, düt düt aç yolu. Sen az önce kilimi mi çaldın? Sen hanginiz çaldı lan? İkinizi de patlatacağım. <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu ilk günümüz oldu. Ee, full bot vurduk.
Full bot vurduk. yetmiş dokuz aldım. Artı yetmiş dokuz. E, skorları göstermeyi unuttum. on dört kill, beş, altı, yirmi yedi kill almışız. Güzel. İlk ben sıktım. Gerçekten ilk ben sıktım bu arada. Bir dakika canına bakacağım. Damage yememiş. Gayet güzel. İlk ben sıktım orada. Siz de gördünüz. Eksi altı yedim. Bir şey olmaz. Gümüş ligindeyiz zaten. Yükselirim de. Adamı orada ilk ben sıktım. Gördünüz değil mi? Hiç bile vurdum adama. Arkadaşlar görüntülerde de gördüğünüz üzere birazdan yakın çekim göstereceğim. Ee, yakın çekimde adama mermi geçiyor ve mermim de azalıyor gördüğünüz gibi.